Ramazan ayı boyunca her akşam T V kırk bir ekranlarında yayınlanacak olan Ramazan ayının anlamını, şuurunu, bilincini eski Ramazanları anlatacak olan Ramazan sohbetlerinin dün akşamki konuğu AK Parti Kocaeli Milletvekili Cemil Yaman oldu. Vekil Cemil Yaman program sunucusu Fazıl Engin'in sorularını cevaplayarak Ramazan ayını anlattı.
Allah'ın kullarına, iman eden kullarına emirlerini kulları yerine getirirse hem kendileri mutlu olur hem toplum mutlu olur. E, zekat müessesesi ne yazık ki e, Müslümanlar tarafından çok ihmal edilen bir e, müessese. İhmal edildiği için de toplum çok mutlu değil. İslam'ın ölçülerini eğer Müslümanlar yaşamış olsalardı, bırakın İslam beldelerinde bütün insanlık mutlu olurdu, huzurlu olurdu. E, tabii zekatın e, sosyal boyutu da var. Zekat verirseniz yeryüzünde, yani Müslüman camia için diyorum, hemşerilerimiz için diyorum, yeryüzünde e, zekat vermeyen insan kalmaz. Çünkü siz zekat vererek e, karşı tarafta fakir olan birinin ekonomik durumunu düzeltiyorsunuz. O da zekat verecek duruma geliyor bu sefer. Herkes yardımlaşıyor o zaman.
Yani tam rakamları bilemiyoruz ama yapılan araştırmalar zaten tam bir şekilde zekat verilse toplumda, evet, yeryüzünde hatta e, aç kalmıyor yani.
Yeryüzünde aç kalmaz. Tabii yeryüzünde aç kalmaz, tabii öyle. E, toplumumuzun tamamının zekat vereceği şuura erişmesini diliyorum ben.